Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A beşte e, araba patlatmaya çalışacağız. E, böyle sil- silahla arabaları sıkacağız ve patlatacağız. Videodan önce bir şey yaptım arkadaşlar, var ya. Bakın, bir tane arabayı patlatıyorum, tamam mı? Şöyle oyuna da geçelim o sıra. Bir tane araba patlatıyordum. Evet, o arabayı patlatırken böyle trafikteyim, tamam mı? Tam şuradaydım. Heh, tam buradaydım. Burada durmuştum. Şöyle bir araba almıştım. İçindekini çıkartmamız lazım. Bir dakika, bir dakika. İçindekini çıkartalım. Tamam, kadınlar düşman olmuyor bize. Geri indik. Ve arkadaşlar buna sıkıyoruz. Bu arabaya sıkıyoruz bakın. Trafikteyiz ya şimdi. Sıkınca bütün arabalar patlıyor. O yüzden biraz daha geriden sıkacağım ki ben de patlamayayım. Bütün arabalar patlıyor. Yani bir kişiden gidince şey, yani bütün arabalar patlıyor. Bir deniyoruz bakın. Şimdi ilk patlatacağımız araba bu, ilk kurban. Aha. Şimdi bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha. Biraz geriye çekile, çekilmenin sırası geldi. Evet. Evet. Ay, yan da yanmaya başladı bu arada. Pat. Lan. Arkasındaki niye patlamadı? Bir öncekinde o da patlamıştı. Aha, polis geliyor. Dur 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 dur. Benim motor nerede? Motoru nereye sürükledin arabaya? Motor parçalanmış. Bak, parçalanmamış, onu ben uydurdum. Neyse, şimdi polislerden kaçmamız lazım arkadaşlar. Her araba patlattıktan sonra polislerden kaçacağız. Aha, polis yanımdaymış. Nerede? Nasıl görmedim ben onu? E, sirenlerini açmamıştı herhalde. Görmedim. Şöyle ön kaldırarak gidelim. Koş ya. Yanlış şeride giriyorum ama olsun. Of, çok güzel araba geçtik. O kurdele gibi önünden kırmızı şerit geçen var ya, kurdele ne alakaysa. O araba aşırı güzel arkadaşlar. Biliyor musunuz bilmiyorum ama o kadar güzel ki. Yani mükemmel. Hem hızı güzel hem şeyi güzel. Bir sonrakinde güzel bir araba patlatalım o zaman.
Bu arada iki yıldıza çıkmış polisler. Aha. Güzel araba patlatalım dedik. Vallahi güzel arabayı da bulduk. Şimdi ilk önce içindekini alalım bunu. Aa, erkek öldürmemiz gerekebilir. Lan, araba çalarken gördü polis ya. Oğlum, ben araba çalarken polis yanımdan geçiyordu. Ama polisi de görmemiştim. Aa, lan. Neyse, arabayı şimdi yanlışlıkla patlatacağız arkadaşlar. Olacak. Hayır. Oo. Oğlum, nasıl uçtuk lan arabadan? Arabadan uçtuk. Bu arada arkadaşlar, şu an telefon sabitlediğim yeri görseniz telefon şu an havada. Yani askılığa sabitledim. <laughs> Ya anca televizyonun yüksekliğinde askılık var. Ne yapayım? Bir elimle oyun oynarken diğer elimle telefonu mu tutayım? Ah, heh, heh, sabah olmuş. İşte bu ya. L bir sağ sol sağ, R iki sol sağ karı sağ, R iki L bir L bir. Motorumuz geldi. Motor niye çağırdık bilmiyorum ama artık o kadar motora alışmışım ki şuradan şuraya gitme. Aa, birini öldürdük herhalde. Şuradan şuraya yürüyerek gitmeye üşeniyorum. Şimdi içindeki kadın mı? Kadınsa iyi. Aa, erkek mi lan bu? Aa, kadınmış. Lan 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 lan. Nereye gidiyorsun mal? Şimdi sen bir git. Heh. Hı. Oo, hiç mermi kalmamış. Bir yerde mermi alalım. Daha güzel bir şey var mı? Şu arabayı patlatalım. Polislerden kaçalım. Sonra silahçıdan mermi almamız gerek arkadaşlar. Çünkü yanlış şey yaptık ya. Hadi, şu camı patlatmayı çok seviyorum var ya. Şimdi direkt patlayacak. Çok güzel olacak. Bam. Ama hepsi patlamayacak işte. İşte. Hepsinin birden hepsinin patlamasını sevmiyorum. Şekil şekil patla, patlasın. Ben öyle, öyle seviyorum. Şimdi bizim bir şu arabayı patlatıp acil mermi almamız gerek. Çünkü bütün her şeyimizin mermisi bitmiş yani. Silahçıda mermi satılıyor diye hatırlıyorum. Ya da belki yeni silah alırız yani. Paramız yoksa yani bir şeyler yaparız, ayarlarız biz yani.
Buraya, bu arada Franklin, Frank, Franklin'le paramız bu arada sıfır herhalde. O yüzden yani bir yerleri de soymamız lazım. Aha. Aha, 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 aha. Vur abi. Böyle kıvılcım yani. Böyle ateş çıktığında, kıvılcım dediğim o işte. Ateş çıktığında böyle vuracağım. Şimdi motor da patlayacak yanında ya. Motor da patlayacak. Güzel bir görsel şölen olacak. Ve bakın motor patlamadı lan. Motor da patlayacak dedik. Ama motora da zarar geldi bakın. O da yanar. Aha. Bakın çalışmıyor, çalışmıyor, çalışmıyor. R bir sağ sol sağ R iki sol sağ kaç sağ R iki L bir L bir L bir L. Şimdi bizim ee, şöyle silahçılara yakın gezelim abi. Silahçılar e, en uzak silahçıya gitmem lazım bu sefer. O da şurası. Çünkü polislerden kaçmak için zamana ihtiyacımız var ya bir de. Polislerden kaçmak için zamanımız da o olur işte. Şu şeride geçelim. Hayır. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi hadi koş koş koş. Ay bas bas bas. Ne koşu ya. Yanlış yola girmedim inşallah. Yukarıda niye trafik var? Aa, yanlış yere girdim. Yanlış yere girdim. Polis polis geldi. Polis geldi. İmdat imdat imdat. On. O neydi lan? Abi öldük. Öldük öldük öldük. Sağ sol sağ iki sol sağ kare sağ iki bile bile bir. Aa! Neyse polislerin öldürdüğü güzel oldu. Ee, çünkü şimdi polislerden kaçma derdi olmadan mermi alabileceğiz. Şimdi akşam mı olacak? Bir dakika, akşam olabilir. Ya da öğlen olabilir. Az önce öğlen de herhalde. Evet, akşam olacak. Şimdi mi çıkardın cidden motoru orada? Arkadaşlar şimdi motor orada çıktı. O öldüğüm yerde çıktı motor. Yani şimdi or- oraya doğru giderken görebiliriz onu.
Ha, şükür oldu. Şimdi yolda görebiliriz o motoru. Ama bizim bir mermi satın almamız lazım. Uf. Mükemmel dönmedik mi lan? Bu arada mükemmel falan dönmedik yani. Onu niye dedim bilmiyorum. Öldüğüm yer neresi onu unuttum bak. Neyse motoru göremeyiz artık şu saatten sonra. Çünkü geçtik orayı büyük ihtimal. Buraya hiç gelme, gelemedik biz. Ya da şurada mıydık? Herhalde şuradaydık bak. Yok lan, burada değildik. Tamam tamam. Neyse biz silahçımıza gidelim lan. Hayırdır lan? İçinde mermi yok ki, geri zekalı. Mal. Ama nereden bilecekti? Ben de biraz malım herhalde. <laughs> Motorumuzu şuraya park edelim. Abi. Ben geldim. Mermi var mı? Mermi lazım. Hayır, silah değil, mermi alacağım. Mermi alacağım. Bu ne? Bomba alabiliyorum. Aa, alamıyorum hiçbir şey lan. Bu ne? Ammo bu? Ammunition diyor. Yok lan, o farklı. Yok lan. Mermi nerede bu arada burada? Hey, telefon. Of, havada tuttum lan. Arkadaşlar telefonu son anda tuttum. Heh, heh, tam oldu, tam oldu, tam oldu. Telefon düşüyordu arkadaşlar. Ayağım şeye çarpmıştı. Neredeyse düşüyordu, son anda tuttum. Şu şey, mermi kaç lira ona bakacağım. Mermiyi, mermi kaç lira ona baktıktan sonra parayı alacağım. Önce yani ona göre parayı alacağım. Şu ne? Şunlar mermi mi? Ne bunlar?
Aha dur. Abi bunlar mermiyi nerede satıyor lan? Mermi vardı ama. Şurada mıydı mermi? Herhalde buradaydı ya. Hı. Bunlar falan var. He, şeylerin üstünden alabiliyoruz. Bir dakika. Ee, evet herhalde öyle oluyor. Benim bayağı bir para toplamam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer tutamadım. Bu sefer tutamadım. Bir dakika. Heh. Arkadaşlar ben bir parayı toplayıp geleyim. Ve evet arkadaşlar, yeterli parayı topladık. Ee, kesinlikle az, ön- az önce olduğumuz silahçıyı soymadık. Evet yani birazcık topladık. Paraları biraz ödünç aldık. Ee, bakın ne kadar paramız var. bin yetmiş bir paramız var arkadaşlar. Vallahi bin yetmiş bir. O kadar da kastığımı düşünmüyordum lan. Tamam silahçıyı soydum da yani. Nasıl çıktı lan o kadar para? Neyse dur. Favori silahçım. Bakın arkadaşlar, bir şu silahçıyı soydum. Bir de şurayı soydum. Soyduğuma gideceğim ben. Oh. Uf, kan oldu full. Evet arkadaşlar. At, ah, duvara gittim, duvara gittim. Aha öldüm. Evet devam ediyoruz. Bir dakika, şarjım kaç olmuş? Şarjdan çıkardım. Kaç olmuş? yüz tamam. Hmm. Şuradan motorumuzu çıkartalım.
<gasps> Ne yaptım ben? Çeteye girdim resmen. Ç- tek kişilik çete oldum lan. elli kişiyi ezdim. İnşallah polis gelmez. Oo, of. Çok iyi durdum ama silahçı. Ha, biraz daha öndeymiş. Bir baktım benzinlikçi, benzinlikçi. Benzinci ha. Lan onun adı neydi? Benzinci diye bir şey yok ki. A Lan. Lan sekiz yüz elli liraya bende vardı ki o zaten. Sadece şuna mermi alsak yeter ya. Lan oğlum bu bende vardı ya zaten. Ben niye bir daha aldım bunu? otuz sekiz. Aa sekiz. Bir tane aldım. Hadi üç üç dolara mermi. Oha. Silah silahın aynısı bende var. Adam benden bir de para aldı ya. Neyse. üç tane daha araba patlatacağız arkadaşlar. Daha patlatmayacağım çünkü sıkıldım artık, kapatacağım G T A'yı. Bir saattir falan oynuyorum. Heh, heh. Sen geç abi, geç abi sen, ben şu ileridekini çalacağım, dur. Oo adam ama bunlar güçsüz oluyor bak bu saç modelleri. Heh. Mermim ne kadar? yetmiş al. Ha iki yüz doksan tamam. Yanlış şeye baktım. Ne yapıyorsun lan? Geri zekalı ya. İnşallah polis gelmez. Oha bir dakika, benim biraz geriye çekilmem lazım çünkü bütün arabalar patlayabilir bir anda. Yani buradaki bütün arabalar.
Lan çık oradan. Adama sıkıyordum yanlışlıkla ya. O da önüne geçiyor ama ne yapayım şimdi ben? Heh. Biraz daha, biraz daha, biraz daha sıkalım. R bir sağ. Hayır hayır hayır, arkasına geçme. Lan kimi arıyorsun? R bir sağ sol sağ R iki sol sağ kare sağ L iki L L L L. Lan. Arabalar nerede? Ya oğlum ya. Neyse ben patlatmış sayarım bu arada. Son iki araba patlatacağız. Çünkü oğlum ben patlattım yani. Araba gitmiş. Bak şimdi polisi ezeceğim, görecek ha. Arkadaşlar bir kere polisi öldürmeye çalıştım, tamam mı? Polise aralıksız seksen Oha! Polise aralıksız seksen kere mermi sıktım. Polis ölmedi. Sonra beni öldürdü mal. Neyse son iki araba patlatacağız. Ama su, e, son iki arabayı dağda pat oha. Dağda patlatacağız. Çünkü arkadaşlar şey e, dağlara polisler geliyor ama dağlara kaçınca şey oluyor. E, hızlıca polisler peşini bırakıyor. O yüzden hızlıca polisler peşini bırakır yani. Şimdi şuradan bir araba çalalım. Şu olmaz. Sevmedim. Gel gel. Ver arabayı abi. Şimdi dümdüz ilerliyoruz abi. Dümdüz ilerliyoruz. İleride bir dağ var. Gördüm. Şuradan yavaş yavaş gitmeye çalışıyorum. Şu an son gaz basmıyorum. Çünkü abi oraya gidene kadar patlamasın. Ben orada patlamasını istiyorum. Şu an tam gaz bakın. Tam gaz da çok şey değilmiş aslında. Tam gaz gidebiliriz bununla. Arabayla tam gaz gidiyorum. Şey gibi. Şu an gaza hiç basmıyormuşum gibi. Ama şu an R ikiye abanıyorum. R ikiye abanıyorum deyince de değişik oldu sanki, topmuş gibi R iki. Aa!
Oraya gidene kadar arabayı pert ettim zaten ya. Ee, buradan çıkış yok ki, ne yapacağım? Ya burada patlat işte. Polisler buraya nasıl gelecek? Ya gelir ama kaçarım. Geldikleri gibi dönerler diyeyim. Giderler deyince şimdi Atatürk lafı olur. Aha polis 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 polis, lütfen patla. Allah için patla. Patla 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 patla, sıkacağım bak patlayana. Uf. Öldüm bile bile öldüm arkadaşlar. Çünkü ölmem gerekiyordu. Polisler peşimdeyken şey yapamam. Hadi iki tane hadi iki tane daha şey yapayım, patlatayım. Onun patladığını görmediniz çünkü. Oğlum bu niye şey yapıyor lan? Karanlık ekrana dönüyor. Bir dakika. Şunu şöyle ayarlayabilir miyim? Ayarlayamam. Hiç de uğraşamam. Ya burada niye motor çıkartıyorsam ben de ya. Al şu arabayı, al al. Abla gelir misin be? Abla mı abi mi artık, gel be. Gel be. Ha şimdi git. Abiymiş bu arada, mal. Şuradan çıkacağım abi. Hızlıca patlatacağım. Gelme gelme mal. Ulan gir. Oğlum benim canım nasıl gitmedi lan? Lan. Ambulans gider misin? Bak sıkacağım şimdi. Lan gidin bir. Ya benim derdim sana mı bak? Git şuradan. <gasps> Benim üzerimde patlayacak araba. Dur dur dur. Kalk çabuk, kalk çabuk çabuk. Hadi patla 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 patla. Of. Hadi bir de şu arabaya. Hadi bir de şu arabaya. Hadi patla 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 patla.
Hadi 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 patlıyor. Polisler dur bir sıkma. Abi sıkma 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 sıkma. Patladı patladı. Yemin ederim polisleri de öldürdü. Polisleri de öldürdü. Öl lan öl lan öl lan. Öl lan. Geber lan. Geber lan. Bunu çalabiliyor mu? Aa vallahi polis arabasını çaldım lan. Ben polisim. Bana niye sıkıyorsunuz? Polisim ben. Oha üç yıldız polis var peşimde. <laughs> Çıkın. Gidin gidin bak. Polisim ben. Çık. Polisim ben. Polisim ben. Ya iki polis arabası işte ya. Çık sen. Ben de çıkıyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha öldüm. Neyse iki tane arabayı da orada patlattık. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber birkaç tane araba patlattık ve aşırı yoruldum. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Bu videodan da bu kadar ve sıkıldım yani. Bir saattir falan oynuyorum şu G T A'yı. Neyse tekrardan benden bu kadar. Ay bu videodan bu kadar. Benden de bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.